Ay dur aşkım dur. Ay dur bileceğim ben bunu.
Zamanınız doluyor ama.
Ne çizdi ki bu ya, anlamadım.
Eda. Hayatta bilemezler ya. Bırak bu sefer biz kazandık.
Ta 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 tam.
Aa, buldum. Buldum aşkım. Müşkül pesent.
Evet, evet doğru doğru. İşte bu, işte bu.
Yaşasın.
Yes, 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 yes.
Bir dakika, bir dakika ya.
Nasıl bildin ya?
Sen şimdi bunu bu çizdiğinden mi anladın müşkül pesenti?
Ay evet. Ne varmış Ozancığım? Biz harika bir oyun çiftiyiz.
Doğru söylüyorsun. Hakikaten öylesiniz. Bravo. Tebrik ederim. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Hiç haklılar, zorlamaya gerek yok yani. Kızım adam müşkül pesenti çizdi lan.
Hadi o çizdi diyeyim, o da bildi. <laughs> Tam ya, tam sıra bizde.
Ne?
Ozancığım, lütfen teslim olmak yok. Açacağız kartları, bakacaksın, çizeceksin. Ben de bileceğim işte, bu kadar basit.
Ozancığım.
Alayım kartı.
Buyur.
Çok müşkül pasent bir hareket.
Hı hı. Tamam.
Evet.
Çok kolay.
<clears throat> Kolay mı?
Tamam mı? Evet evet.
Tamam, tamam.
Hazır mısın?
Zor olsa da hiç önemli değil zaten.
Başlıyorum, tamam mı? Süreyi tutuyorsunuz değil mi? Başlıyorum şimdi. Şimdi.
Evet. Pırasa.
Dur kızım, daha acele etme. Bir bitmedi ya. Allah Allah.
Pardon, tamam.
Şimdi.
Ee, pinti.
Şimdi.
Ee, şey, e, e, mu, yani evet, uçurtmanın şeysi, muhteviyat.
Dur bir dakika dur.
Muhteviyat uçurtmanın e, tirbi, tirbişon. E, tirbişon. E, kir, tamam, kirpi, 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 kirpi.
Hayır kızım ya, Allah Allah. Ya kızım dikkatli baksana şuraya.
Özür dilerim, tamam. E, sinirlenme, kirpi.
Şuraya bak şimdi.
E, sülale, sülü şelale, süla, şelale.
Ya bak şimdi.
Keşmekeş, kaotik, kaotik, keşmekeş, zencefil, zencefil, fil, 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 zencefil, kravat iğnesi.
Şurası. İyi bak şuna. Bak şuraya.
Son beş saniye.
Ya Ziraat
Son beş saniye.
Ya kızım dikkat etsene.
Fakültesi, Ziraat Fakültesi, akü, e, e, peri bacaları, peri bacaları.
Bak.
Aa, bitti.
Kas, kası, kasnak.
İnsaf kızım sana.
Bitti.
İnsaf be, insaf yani. Ya şuna baksana, şuna şuna. Ne bu?
Ne gerçekten bu? Allah aşkına verir misin ne gerçekten?
Al.
Fener.
Evet.
Asıl Allah kahretmesin. Fener böyle mi anlatılır o zaman? Fener mi bu?
E Fenerbahçe logosunu çizdim ki daha sana ne yapayım? Alex bile bundan daha iyisini çizemez.
Fenerbahçe logosu mu çiz?
Evet. İşte bak burada zeytin, burada böyle sarı lacivert geliyor bunlar. Fenerbahçe'de Fener ne var bunda?
Başka türlü anlatamazsın çünkü değil mi? Futbolun haricinde başka türlü anlatamazsın çünkü değil mi?
Daha ne yapayım kızım?
Tamam ya.
Sen eğer cahilsen benim ne suçum var?
Ne cahilsin?